Aa, çok yeah, man. <laughs> everybody has that one thing in their house that Monster Fish Tank is. mi? This is so cool. Anladım abi, evim evet, mi burası? <laughs> evet abi. <laughs> Allah Allah. Garip gerçekten. But ours is this. Anladın mı? Anladım da ne gerek var hayvan. <laughs> <laughs> ya bu tam bir Türk yorumu değil mi ya? <laughs> ne, gerek ne gerek var? var Mesela bu benim için zengin olsam da asla yapmayacağım bir şey. Ben balıktan çok korkarım. <laughs> Hadi ya. Ben gözü kapalı yüzüyorum. Ha diyorsun ki şimdi mesela. Yapıyorlar ya. Yok mı sol mu bakacağım diyorsun. Her yerde balık var. Bal Üzerim, üzerime üzerime gidiyor. Yani çok uykutuyor. Bu Arap da bir petrol zengini diye tahmin ediyorum. O ne lan? <laughs> <laughs> Para mı fırlatıyor? <laughs> en sevmediğim ev tarzı. Ah, işte bu da yeni gelin evi. <gülüyor> Zengin, <gülüyor> olacaktın ama zevkli olacaktın abi. Ya, bu ne ya? Ya abi bir insan bu kadar zengin olup da şunları çekip niye koyar böyle slide slide ya. Abi de parasını falan Kork gösteriyor Kork ya. Abi <laughs> harbiden gerizekalı ya. görgüsüz <laughs> yani. Everybody has that one thing in their <laughs> house that everybody thinks is so cool. Bak bu sanki biraz daha böyle değişik bir şey izletecek gibi. Evet bir epik bir şey. Evet. Oh, çok güzelmiş gerçekten. Little movie room. Gadget. But ours. E, yok ya burası evi olamaz ya. Yani ben abi. O Koleksiyon ben, falan yapıyor durum. Tamam yani. İşte sen iyi para kalkara. Yandım. Şöyle bir odaya ne gerek var? Hmm. Ya ben galiba ruhum fakir. Mesela benim çok param olsa çok mu istiyorum bundan? Ha. Salon yaptırıyor diyor ya millet. Ben bir tane koyarım. Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so cool could be Oha. a hidden cabinet. Bu ne abi? Little Yağmur yağınca dolap dere. <laughs> Gerçekten. <gülüyor> <gülüyor> Is this? Bu enteresanmış. Ne kadar şeymişim, kayıt dedim ya. Ne kadar <laughs> <demişim>. Oğlum, <laughs> küçük düşünüyorum yani. Evine... Ne kadar fakir bir insan. <laughs> evet yani. <laughs> Daha hayır canım, o kadar <laughs> de değil de. Niye olmasın abi? Harcayam harcayamayacakları kadar paraları var. Ne yapsın aklına bir şey geldi mi direkt yapıyorlar sorgulamadan. Tamam da kardeşim bir tane solana 77 tane atari koymazsın yani hani. Daha vizyonlu bir hareket yaparsın illa paranı harcamak istiyorsan. Bilmiyorum ki. <laughs> hav nasıl bir havuz? <laughs> ne o? Abi havuz işte. İyi de biraz dalgalı havuz abi. Evet. Anladın mı? Her şey zemin aşağı. Aynen dönüyor. yukarıya çıkıyor normal odaya dönüyor. Yüzeceğin zaman aşağı yok yok o ateriler yüksek ihtimal koleksiyoncu falan <laughs> bu arada çıktı. Oh. <laughs> İlginç. Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so ah, cool. Fuck. Could be. Lan o spat, lan sinema oha, var evinde. Sinema sineması var lan. Sinemayı siktir et. Uçak garajı var. <gülüyor> <gülüyor> What the fuck? Onun be? peki uçak garajında olması oha, mutfak buna. bir yandan. Oha. oha. Bir de dört tane var. <gülüyor> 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 ne yapıyorsunuz? Yarış mı yapıyorsunuz oğlum? oğlum. <laughs> <laughs> oha. Bu zenginlik değil. Ve bu, bu mecburiyet. Düşün ki işin gereği, şeyin gereği, neyse artık zenginliğin gereği uçakların var. Yani bir hangar yaptırırdım. Ya yani mesela arabam var diye garajın var. Dümdüz atıyorsun. Sinema odasını daha çok sevdim Abi bundan ben de istiyorum bu süper. Bak buraya gibi. egzotik hayvanları bir koyacaksın o. Kardeşim, o. kardeşim tamam mı? <gülüyor> Geldiler <gülüyor> mi? <gülüyor> bak benim kesin bir gün götürecekler beni bak bu yüzden. Ya da gelirlerse tek tek bakacaklar dolapların arkalarına. tabii. A hidden cabinet, hmm, little movie şey room, seviyormuş. gadget, but ours is this. Dümdüz oda mı? Ama gizli oda işte. Wow. Vav. Vav. Zaten kaçmazsan evde gizli. Ya. <laughs> <laughs> is this? Olmamış ablacığım. Ne be saçma ya. Hiç etkilenmedi, hiç kıskanamıyorum şu an. Ya i̇nsanların zevki farklı olabilir. Ama Hadi. çok... Abi o kadar zengin olsan sen ne yapardın? Vallahi görgüsüz olmayacağım kesin yani. <laughs> Onu söyleyeyim baştan. Yani abi zengin olmak suç gibi aldın. Zengin, sen zenginsindir. Dilediğin gibi bir de harcar yaşarsın. Bunu sadece milletin gözüne sokuyor musun, sokmuyor musun ben ona bakarım. Yani... Onun dışında... Ne yapıyorsan yap, istersen. 5 tane uçak alamına koyayım ya. Kime ne? Kötü. Güzel <laughs> bir şey galiba. Yüksellik yükseldik çünkü. But ours, uh. <laughs> Is this? Ya ister, ister hayatı yaşayabilir. Ama onu sunarken... Ee, ne bileyim bu biraz böyle dramatik gelecek ama yani bir ekmeğe muhtaç insanların da varlığını unutmadan veya böyle insanların gözüne sokmadan e, yaşamak daha doğru geliyor bana. Yani zaten doğrusu o. Geliyorsun gibisi de yok yani. Hani bir noktada bir oranını tutturman lazım onun. Kendi yaşadığın hayatın, kendi yaşadığın zenginliğin illaki bir gösterişi olacak. Gösterişten kastım böyle bir şey sunmak değil. Yani sokakta bir seni gördüğü zaman belki altındaki 6 milyon liralık arabayı görecek. Ama ona yapabileceğim bir şey yok. Ona binmek istiyorsan binersin. Kimse karışamaz. Ama onu çekip de bakın arabam bu. <laughs> Yaparsan o bana tam bir <laughs> çenesinin altından burası mı geliyor öyle tiplere? <laughs> Hiç etkilenmedim. Hiç kıskanamıyorum şu an. İnsanların zevki farklı olabilir. Ama çok kötü. <laughs> Güzel bir şey galiba. Gece... Yükseldik çünkü. Oy mekana bak ama ya. Ay yaşlanırım. buradan var ya bir çapar aldıcam böyle. Şşş. Ne oh, gelirse. Ben orada yaşlanırım yani. Tamam çıkarttık şunu. Ne, havuzun mu var ne? Os. Manzaraya bak. Wow. Wow. Bu en iyisiydi. bu bu bu, bu zenginliğini iyi değerlendirmiş. Çok evet. güzel. Burak be. Canım çekti. Alsak da içini düzemeyiz ha. Could be a hidden cabinet. Little movie room. Gadget. Abi bana ne oluyor ya? Böyle gördüm ya mesela bizim mesela bizim evde jacuzzi var. Çocukken normal jacuzzi yani küçük olanlarda. Çocukken falan eğlenceliydi de büyüyünce hiç o kadar suyu tüketmedim. Yani yazık çünkü ayıp. Little movie room, gadget, but ours is this. Ah <laughs> minnoşa. Restoran mı? Yaptın? Restoran, Restoran ee... Ekiş şey e e e gibi. Allah Allah. Oğlum. E <laughs> arkadaş. Bir... bir şey söyleyeceğim. Burada Türkler yazıyor. Biz Türk mü bunlar? Türk değil ki bunların hiçbiri. bunlar yabancı so cool. da Türkler de varmış aralarında. Could erodan. be a hidden cabinet. Little movie Türkler room, sanki? gadget, Hı -hı. But ours Aa, yazık o hayvanlar orada ya. Üzücü gerçekten. Küçücük tankta ne yapacak onlar yani? Aynen öyle. Zavallı. Bu arada hayvan gibi hayvanı harbiden göt kadar yere koymuş. Bu ne abi? Bir de kaç tane koymuş ya? Orada ya. Üzücü gerçekten. Bahçeye uzuna koymuş koymuşlar resmen. Aynen öyle. zavallılar. But ours is this. Al işte yine hayvanları tıkmışlar. Oğlum zengin sen bırak şu hayvanı ya. <gülüyor> <gülüyor> Aa sinir oldum ha. Bu cool bir şey mi? Evinde ay, köpek balığı olması, batos olması. Aferin. Vallahi sinirlendim ya. O zenginlik göstergesi, vicdansızlık göstergesi. Aynen. Bırak Devam. Doğasın. Devam. Devam. Konuşma. Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so cool. What? Could be a hidden cabinet. Mm -hmm. Çok iyi. Little movie room. Bu arada çok ne işe yaradı bilmiyorum bunu. Dolap. Is... Bu ne oğlum? Bu ne? Morg. Morg. Morgan Dostan'a bundan gelmiyor. Burası ne burası? Şunu içeri bak bakayım yani. Nedir yani burası? Solaryum. Ne, so ne bu? Solaryum odası mı? Ne bu ya? Vizyonsuz. Demiş, demiş ya yani böyle bir şey olsun. Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so cool. Spor yapıyorlar. Babası mı olacak? Could be a hidden cabinet. Babası. Little movie room. Gadget. But ours is this. Güzel mesela. Mantıklı. Bowling salonu mu? Ha basket, basket sahası. Basketbol sahası. Ha, evet, evin güzel. içinde. Basketçi olsam kesin yapar Ee, bu arada bu zaten Shaquille O'Neal'ın. O'Neal'ın evi. Tahmin ettim o. öyle Aynen. bir şey Aynen. oldu. Aynen. Onun yerde şınav çekti. Hmm, evet, güzelmiş. Ama mesela... Yani o, ad, o adama gider mesela Çok öyle bir yer. tamam. Şimdi... Yani. Güzel. <laughs> Bunların hepsinin mal varlığı TikTok değil gibi değil, duruyor. Değil, Gelişim mal varlığı. Zengin TikTok'urlar. TikTok'tan zengin olanlar değil. Ha, anladım. One day I want to be rich enough so that my big fridge has a little fridge. <laughs> ha. Dolap, içine dolap. Oha çok mantıklı. Anladın mı? Anlamadım. Dolabın içinde küçük dolap var abi. Niye? <laughs> e daha büyük oluyor işte. Sevimli. bir Yeni tasvir. Daha büyük oluyor işte. Nasıl? Has a little fridge. Nasıl? Ben hala anlamadım amına koyayım. <laughs> Ha. Şu var ya abi. Şu <laughs> <çok gülüyor> Ama aile gelince araya saklamalı saklamadık. fetişim var galiba benim. <laughs> Gerçekten. Come, let me show you around. Maşallah. Her zengin mi yakışıklı olur ya? Kızım ona <laughs> değil buna bakacaksın ya. World, ne işi var lan ona? Müzeye falan versin oğlum. <laughs> 1.5 milyon doları satılık bir e, ee, dinozor evet. iskelet kalıntısı var. Saygı duyduğum ya yani, mesela. Evet. I want it, I got it. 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 I want it, it, I got it. Ben daha Gandalf'ın piposunu alamıyorum ya. <laughs> Git Allah aşkına ya. I got it. I want it, I got it. Ay, it, pis şımarık velet it. ya. I want I want it. I mesela I want it, I got it şeklinde yapacağın ne var bu hayatta bir söyler misin tamam? Ben varım. Ben resmimi göstersin Bak yeah, so I like black cars, and my parents bought me like all these black cars. But I don't know why they got me a blue Ford GT. What is this? I wanted black. Ya senin ben derdini sikeyim ya. Allah Allah. Aynaları mı diyorum? Neden mavi be? Siyah istediydim dimi? ben. Ha siktim. Onu bir zımparayla pastacıyla. Benim aklıma gelen şey vergileri. Vergi koyar mı? Koyatırık. 2000 dolar. Online ödemeyi aldayamaz. Evet. Hiç etkilenmedim gerçekten. O, online olarak Amazon'dan <laughs> 32 32.000 liralık bir saat alır mısın sen? Param varsa alırım yani. Online. Bir de dışarı çıkıp şeye gitmekle mi uğraşacağım? <gülüyor> <gülüyor> Oo yatağın şeyi çok iyiymiş yalnız platformu çok iyi. Ben götümü oraya koymam aga. Çekilecek. Bir tuvalet mi oğlum? Işıklar ne yani orada? Her şey güzel de. Şurada patlaşıyor yani böyle işe. Kırk kırı ulaşıyor oğlum neden ışıklar var tuvalette yani? Tuvaleti ne yapacaksın Işıklar görmek istemezsin yani anladın mı? İsterim. Şey yapma. Ayy bunu da isterim. En büyük hayallerimden bir tanesi. Ya bak mesela ayakkabı seven adam için böyle bir koleksiyon yapmak bana zenginse anormal gelmiyor mesela yani hani zevk. Yakın bütün Air Force modellerinin Adam dükkan iyisi. açmış evine. Lan benim iki tane spor ayakkabım var bu <laughs> ne ya? Gerçekten. <laughs> mesela buna çok saygı duyuyorum çünkü ben de öyle bir takıntı olmasa da bazıları takıntılı yani evet. ayakkabı. <laughs> Kemal'in bu kadar var mı lan? falan ve böyle bir şey güzel olabilir. Koleksiyon yani Evet koleksiyon. Ay. Ay Maserati vardı gördün mü? Evet, ben canım. Canım Maserati ya. Yuva sıcaklığı yok ama işte. <laughs> yuva sıcaklığı yok. Ama yani, <laughs> Böyle da olur. olur. <laughs> yuva, sıcaklığı olmasın <laughs> yani gerçekten de. Evet. Ama senin baban zengin şimdi yani. Abi fark etmez. E yani sonuç. Baba zengin. İşte kimisi, kimisi yani. su bulamıyor, kimisi ne yapacağını şaşırıyor. Yani, İlginç abi. bir dünya. Gerçekten hayattaki amacını yitirirsin ya. Evet bir tık hüzünlü bir Aynen. Ama tabii ki bunu tercih ederim. Senin arkadaşlar var. Gel daha. Onlar iyi Yok lan ben, ben bunu. Da... Ne yaptılar la... lan? <laughs> Yok lan ben, ben bunları affetmiyorum. <laughs> Olan, bu eğlenceli yani. Ben de yapardım bu ya, güzelmiş. Bu zenginlik değil aşkım. Ne aşkım? Ha, ha. Aşkito. <laughs> Aşkito belli lan yani. Bizim bu sokakta da aynı hareketi bugün yaptılar. Kim o Ay. ya? Ne? FML ne? <laughs> Porsche değil. En nefret ettiğim şeylerden bir tanesi biliyor musun? Arabayı böyle süslemek. Al işte elimde Fifis'i. Çakma sarışın. <gülüyor> <gülüyor> Hediye araba. Hiç bir gün bana böyle bir şey almadın lan. Ha. Sen de bana almadın yani. İyi, iyi yapıyoruz, hoşuz. Ayda birkaç Şu... milyon kazanırsam yaparım. Ne olacak ama? neler yaşadılar Çok teşekkürler dedi. Gülü aldı kokladı. Bize Range Rover sağ... gelmiş. Bu mu yaşadı <laughs> heyecan? Yine bir mim mi? 2 milyonluk araba var kapısının önünde. Bu mu yaşadı heyecan? <laughs> Oo Türk lan onlar. Neydi şimdi bu? <laughs> Türkleri dönmüş. <laughs> ben zenginliği anlamadım. Nasıl anlamadın ya? Arabanın arkası, şoförü var. Sence adam bunu niye çekmiş olabilir? Araç içi şey, se müzik seti kurdurmuş. Başka ne var? Arabada gidiyorsun, şoförün var. Evet. Böyle çekip hem şoförü hem arabayı atar mısın sen storyde? Atmam abi, bana gereksiz geliyor böyle muhabbetler. Ha. Yani kendimi çek, story çekmek istiyorsam hani ya camdan dışarısını çekelim ya kendimi çekelim. Bu çok da şey değil diğer videoların yanında. Değil aynen. Bu mu yani? Bu mu zenginlik? Şimdi Gözde insanların paylaşımlarını zengin olduklarını göstermek adına paylaştıklarını düşündüğümüz videolara tepki vereceğiz dedim. İnsan niye bunu İyi paylaşır? İyi niyetli değilsin. Belki... İnsan niye bunu paylaşır? Aaa ne güzel <laughs> aşkım. Bunlar öyle yani. Tamam tamam. Evet. Mert Bet. Abi ne yapıyorsun? <laughs> Doblonun içinde parası. Şey. <laughs> ne yapıyorsun? Parası Makinemiz yok ya o Doblo <laughs> <laughs> değil yalnız o galiba range. Para seviyorum. Para. Üstündeki o, o boşluğu şunu para mı onlar evet. <laughs> Küfrü de herhalde şey default olarak zenginlikle beraber geldi. <laughs> Arkadaşlar herkese hayırlı bir hafta diliyorum. Herkese hayırlı işler diliyorum. Al işte. <laughs> Parayı bassam çıkışmıyor, bassam çıkışmıyor. Aa, ne, ne yapmıyor? yapmıyor? Basam basam çıkışmıyor. Basam çıkışmıyor. Ya. Parayı bassam çıkışmıyor ne demek ya? Parayı bassam çıkışmıyor. Helal olsun ya. Bu insan nasıl bu kadar para alıyor? Ben onu da anlamıyorum gerçekten <gülüyor> ya. <gülüyor> evet. Herif yani. <gülüyor> <gülüyor> ya bu nedir abi ama ya? <laughs> bu komik lan. Bu komik. Evet. Ya bu şaka olsa bile bu hoş bir şey değil ki abi bu nedir ha? yani? Allah'ım Allah'ım ya ne olur yapmayın arkadaşlar çok utanıyorum ya. Çekiyor musun? Çekiyor musun? Ha, ne oldu Kıbrıs'ta vergisiz mi aldınız? Ne ne bu ya? Allah'ım ya Rabbim. <laughs> ya çakmakla çak abi. Ne var abi? <laughs> ya bizim ülke bak bizim ülke geçince bir anda vizyonsuzluk başladı baksana <laughs> <bir dönüştürüyor> Millet böyle en azından hangar <laughs> mangar gösteriyordu. Viskiyle el yıkayıp kafa yıkamak falan ne ya? Hay Allah'ım. de devre odunu şişirdi. <laughs> Zavallı adam. <laughs> Covid var amına Covid var amına koyayım diyorum <laughs> ya. <laughs> Covid var da adam maske takmıyor. Aslında şey döküyor biz kimiz ki? Anladın mı? Baloncuk böyle. Yani şey şeyler... hey, hey, harcamak, tüketim çılgınlığı bence zenginlik değil. Abi işte misal vereyim. <laughs> yani, i̇şte para göstermeyi seviyorlar. Herkes seviyor bunu yani. Bunlar da onu yapıyor. Ya bu biraz öyle evet. Arabada bilip gittiğini niye çekip atarsın yani? Evet. Saçma ya. Bak bu fena bu keyifle, Bu keyifli. Ne, ne, ne uçtu orada? Tor <laughs> torba mı <laughs> Hadi bu anlık keyfini paylaşmış. Bunda bir şey yok Güzel. yani Yani evet bunda bir yok. <laughs> Çok üzülüyorum. Çok şatafatı çok seviyoruz ya. Şu arabayı mesela bu arada bu Türklere özel değil. Cardi İyiyiz, B falan da öyle değil. Çok yazık oluyor arabalara. <laughs> Yol bir tanıdık gelecek mi bakalım soruyu sana? Hasta mı? Burası Dubai mi? Bu benim mesela yapacağım bir hareket. Sağ tarafı. Sen. Baktayız ki evin olması görgüsüz. İstediğin tatil, istediğin zaman yapabiliyor olman. Ya her şeyin bir arada olması zenginlik. Bence şöyle bir fark var arada. Şimdi yurt dışındakinin de evini çekmesi görgüsüzlük. Al bak benim var. Hmm. Alması yani. Bizimki de öyle ama daha güzel çekiyorlar. O yüzden kaliteli bir şey izliyormuşsun gibi geliyor. Ama buradaki adam ne yapıyor? Viskiyi alıyor kafasına döküyor. Yani burada kaliteli bir şey göremiyorsun. Evet. Saçmalamış <laughs> diyorsun yani. Son olarak Anılcım birçok kişinin hayallerini süsleyen zenginlerin tatilleri... Ne dedi Kordi? Ne diyor yukarıdan? Kordi bir şoparın... Ne, ne, ha, klaftır o. görüntüler izleyeceğiz. Sonra eve gidince niye demişsin? Ne ben o da kim olsun moruk yani Allah Allah Neye tepki verecektik biz? Tatil tatil ha, tamam. Baya beğendim. Ben de böyle bir sen ben de böyle bir şey paylaşabilirim. Ya bunu çekersin bu arada. Bunları çekersin yani. Baksana abi şuna. Çok iyi. Evet, çok iyi. Oy Herhal çok iyi. İyiymiş hani. Abi, de nasıl duruyor öyle ya? Helal Helalke. Wow, nice. Oğlum mekana bak. Herhal. I like it. Ay, abi abi çok bu çok nedir çok ya? ya. Şurada bak ekmeği Arında. ıslatıp yuvarlayacaksın şey iğnenin ucuna takacaksın. Orada böyle bacak arandan tak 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 kefale atacaksın orada. Odan olsa işte bak sana <laughs> dedim ya. Böyle, Bakar mısın oğlum şurada uyanıp atladın atladığın hayal et ya. Uçsuz bucaksız deniz ya. <laughs> Okyanus martı şey Şimdi. Bu çok rutubet yapıyordur. Ya. Yes. <laughs> Fakir de sensiz. Şöyle bir tatili ayarlarız. Yaparız abi. Bu yapılır. Yapalım mı ya? Oy. Korona biterse. Aa bu çok iyi. <laughs> böyle videolar seviyorum ben bayağı. Çok iyi. Of ya. Aa. Kötü olurum yani. ha. Denizin için havuz kurmuş. böyle bir yerde kalbim sürekli hızlı atar yani. Bu aleti ben denemek istiyorum bu arada. Bu çok keyifli geliyor bana. Bunu bunu kesinlikle denemek istiyorum modu. Bunu ben çocukken Alanya'da kullandırmışlar lan. Alanya'da bir tane Alanya mıydı? Konyaaltı mıydı? Neresiydi orası ya? Böyle dere gibi bir yer. Hani şu kaliteli böyle çok zengin bir yer değil yani. Derin içine masaları kurmuşlar. Orada götün üşenene kadar yemek yiyorsun. Ondan sonra o 5 liraya mı 10 liraya mı bunlardan veriyorlardı. Ya Allah babam. Zzzz deyince giriyorsun içeri çıkıyorsun. Ya bir şey çayı olabilir aynen. Çocukken gitmiştim. Çok eğlenceliydi bunlar. Bir de köprüsü vardı. atlıyordu millet oradan. Bak güzel otelmiş bu. Aa çok iyi. Evet. Bu şey gibi tam Hobbit evleri gibi. Evet. Ooo. Oha. O Oo, nasıl bir şey bu? Ay ne kadar güzel yapmışlar. Oy çok gidesim geldi lan bir an. <gülüyor> <gülüyor> ben ne istiyorum? Çok tatlış yapmış. Bizde de her yeri altın varaklarla döşesin ben Bu bu da suyun altında. Bu arada ben kork korkutucu benim için bu. Oğlum grep burada osursa var ya üç gün çıkmaz onu kokusu buradan. Suyun altında ya evet. Anksiyete falan gelir yani bana. Sen hep bunları zenginlik sanıyorsun. Bir tane çiçeklere düşen bir şeyi de zenginlik sanıyordun. Kızım zengin bu ya! <laughs> ne var ya? Ben sana bir siniye koyarım, bal kaymakla <laughs> salarım göle. Şey, bir karıysaydın ama. <laughs> Abiciğim, gerçekten çok enteresan yaşantıları... İlla dolandırıcı mı olalım ya? <laughs> i̇lla, abi, i̇lla bu mu yani? Abi. Baba! Bugün de zengin Gene şey tepkisi bu. Bir adam zenginse kesin başka bir yolla kazanmıştır Kim o parayı. Şimdi boyduk hep beraber cümleten. Şimdi kalkış eve yürüyeceğiz hadi. Vallahi ya. Gerçekten cehalet mutluluk. Mesela Bunu böyle şeylerin olduğunu bilmesen. Evet. Aynen öyle. Peki ya ben şimdi bir sürü video izledik. Tamam. Zenginin parası fakirin çenesini yırarmış. Türk adam var ya, Betçi ona tepki verdi. Kim lan o? Tamam yeter. Sen ha. senin çok büyük paraları sahip olsaydın, Hı. bu izlediğin tarzda videolar çekip paylaşır mıydın? Yok sen? paylaşmazdım abi, bana göre değil. Hayatımın bir parçası olan şeyleri ister istemez paylaşırdım. <laughs> sen samimiyetsiz Instagram seviyorsun, kesin paylaşırsın. Mikrofon gibi. Mikrofonum gibi. <gülüyor> <gülüyor> Efendim mesela arabanın içine video çekiyoruz ama arabanın içi gibi. Ama hani bakın benim buzdolabım bir salon salonu her şey falan yani ucuz. Yani evimi paylaşmam o kadar. Ya ev biraz bence özel kalması gereken bir şey. Mesela ev turu falan bana şey geliyor. O kadar da bilmesin ya. Yani. Sizi diyelim ki çağırdım. Abi gelin şurada tatile ha. gidelim. Ben ısmarlıyorum dedim. Gelmediniz diyelim ki. Halle. Gıcık etmek için. Gıcık et. <laughs> Ya tabi bunlar yani bu tip durumlar genelde e var bir çevremde tanıdığım yani genelde bu kafada düşünüp ama parayı bulduktan sonra böyle hayretlerle izlediğim çok arkadaşım oldu. Yani zamanında bunlara görgüsüzlük falan deyip parayı bulunca böyle pataküte pataküte her yerde selamünaleyküm ben zenginim kafalarına giren çok insan tanıyorum ama.